YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle yedi Ocak'ta ülkemizde vizyona girecek, bana göre Cannes iki bin yirmi bir seçkisinde izlediğim yüz yedi film arasında yetmiş sekizinci sıraya yerleşen Kahraman A Hero ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
مامان دایی اومده.
چقدر لاغر شدی این دفعه.
والا من هر دفعه میام.
Farhadi Hero'da e, yani çok böyle bir e, daha önce çalışmadığı ve görüntü yönetmenliği kariyeri de e, çok fazla olmayan iki görüntü yönetmeniyle çalışmış. Ali Gazi ve Arash Ramezani. Yani daha önce yirmi senelik kariyerinde yani çalıştığı görüntü yönetmenleri vardı. Onlardan da belli bir e, geri dönüş alıyordu. Yani Eli Hakkında'nın görüntü yönetmeni e, Hüseyin Jaferyan var mesela. İşte e, şeyin geçmişin ye-, görüntü yönetmeni Mahmut Kalari var. E, Satıcı'nın e, görüntü yönetmeni de yine Hüseyin Jafaryan'dı. Yani böylesi bir sonuç alıyor ama yani sadece Everybody Knows'da bir sonuç almamıştı. Burada e, Hero'da açıkçası yani e, sevdiği meselelerden birini aslında hani günümüzdeki borç mevzusu üzerinden yani, e, kısa süreliğine e, borç sebebiyle hapse atılan bir karakterin hikayesini ele alıyor ve onu da aslında bürokratik bir eleştiri üzerinden karşımıza çıkarıyor. E, çok sevdiği temaları devreye sokarken işin içine aslında sosyal medya e, şan şöhretini ve sosyal medyanın böylesi e, durumları, böylesi emekçi karakterleri e, ne duruma sürükleyebileceğine dair bir e, hikaye yapısı izlemiş. E, bu hikaye yapısını izlerken açıkçası yani tek bir mekana neredeyse sıkışmış ve e, bu tek mekan üzerinden giderken de e, açıkçası yani yüz yirmi yedi dakikaya biraz fazla zorlama yürümüş. Yani filmin özellikle yani tutarlılık açısından zaten renk paleti açısından tam bir e, olmamışlık var. Yani hiç üzerine uğraşılmamış görülüyor ve uğraşılmadığı görülüyor ve yani yüz yirmi yedi dakikada da yani sadece son on dakikada bir e, sinemasal anlar görebiliyoruz biz. E, onun aksine filmin özellikle e, senaryo üzerinden bir sıkışmışlığın, bir e, borç mevzusunun ve sosyal medyanın getirdiği noktalara dair bir çaresizlik öyküsü e, ve e, bunu da aslında yani eğer senaryo üzerinden gidilirse e, belli bir seviyede hani günümüz insanının e, nasıl sıkıntılar yaşayabileceği, sosyal medya şan şöhretliği ve e, som-, sömürüsü üzerine böylesi bir seviyeyi aslında e, karşımıza çıkarıyor. Ama böylesi filmlerde de mesela La Veronica gibi, Mainstream gibi son iki yılda gördüğümüz gayet başarılı filmler var ve yani İran sinemasında da mesela End of the Even diye çok mü-, e, müthiş bir deneme vardı bu yıl iki bin yirmi birde ama onun se-, sinemasal olarak sollamakta zorlanıyor. Aksine, e, yani aceleye getirilmiş bir filme imza atmış. Yani Farhadi'nin en zayıf filmleri arasında anılmayı hak edecek bir yapıt Kahraman. A Hero yani, e, özellikle karakterinin çaresizliğiyle, duygusuyla bir yere, e, bir noktada, e, şey yapılsa da, yorumlansa da, e, büyük oranda aceleye getirilmişliğini hissettiriyor. Yani yüz yirmi dakikayı kaldırabilecek bir hikaye ve senaryo kesinlikle yok burada.
E, bunu söylemek lazım. Bu sebeple de açıkçası e, Hero, e, kahraman e, Farhadi'nin biraz e, kariyerinin en zayıf halkaları arasında girmeyi hak eden bir yapıta dönüşüyor. Benim Kahraman A Hero'ya puanım on üzerinden üç nokta sekiz. E, sizin kahramana puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.